Evet, başka yangın söndürücüler geldi. Yardım ettik şimdi. Ama biraz daha şey var.
Soğumazsa döküver,
Soğuması lazım, aynen. Sen suyu dök abi, dök üstünü.
Şu kancayı bir zahmet.
Diyor sen üstünden dök aşağı, bir şey olmaz o.
Tam.
Onu alamazsın öyle. Elini yakarsın. Elini yakarsın abi.
Elimi yakmadım. Şuraya suyu yaksaydım bir zahmet. Aralara bak. Isındığı için o bir alevlendiriyor orayı.
Yok artık bu saatten sonra yanmaz o.
İnşallah.
Ankara İstanbul yolu üzerinde Hoca abiye müdahale ettik. Yanıyordu.
Allah bilsin.
Vay, alev aldı yine, bak bak.
Aman aman.
Su getirin bak, yine alev aldı. Tüpler yetmiyor. Su getirmeniz lazım. Su su su, çabuk su getirin. Bak tekrar yanmaya başladı.